Cihangir Hoca'yı arasana bir. Herkes İskender'i arıyor. O nerede?
Doğru. Bir dakika.
Ara hemen.
Ha.
Hocam neredesiniz?
Ya İskender'i kurtarmakla meşgul. Kapat şimdi.
Ne? Siz mi buldunuz?
Herhalde başka kahraman mı var? Kapat diyorum ya.
Biz burada karşılaşma olacak diye bekleyelim. Siz gidin orada rakiplerinizi sevindirin. Aman ne güzel.
Ver şunu.
Süsücüğüm şimdi trip atma bak. Merak etme, karşılaşma olacak. Kapat diyorum.
Nasıl, Nasıl yani? yani?
Herhalde sen hoca ne zannediyorsun? Bir taşla beş kuş vuruyor. Mavi Ay gelemeyecek ama karşılaşmaya. Hükmen mağlup olacaklar. Kapat kapat.
Biz kazandık.
İskender'in elinden solaklar fermanını almak için peşine düştüm. Ancak yanlarındaki zaman makinesi denilen alet ile bu yeni çağa geldim. İskender'i ait olduğu zamana geri göndermez isen felaket vuracak bu zamana. Tabii ya. Mektup.
Ya ben az önce şaşkınlıktan ne diyeceğimi bilemedim. Beni kurtardığınız için teşekkür ederim hocam.
Yapacağım kim olsa aynı şey yapardı ya.